Biz Türküz ama adetlerimiz karma karışık. Şamanizm inancını bilmeden, farkında bile olmadan o inancın gereklerini yerine getirdiğimizi biliyor musunuz? Kimilerine göre batıl inanç, kimilerine göre de ya bu benim dedem ya, amcam da olabilir dedirtecek yirmi davranış.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Kutkuyumak adı da verilir buna. Kötü ruhların çaldığı şans ve bahtın geri çağrılması için yapılır bu. Günümüzde yine bu da vardır. İslami bir gelenek gibi görülse de aslında İslamiyet'le uzaktan yakından alakası yoktur. Bu tamamen şaman inancıdır. İslamiyet'e göre ölünün arkasından mevlüt okutmak veya buna benzer tören yapmak haramdır. Tamamen şaman adetidir. Türk olmayan Müslüman toplumlarında ise ölünün arkasından mevlüt okutmak gibi törenlerle karşılaşmayız. Yoktur çünkü.
Ne mezar taşı ya?
Karavanda abi. Sait Tünaydın yazıyor.
Mezar taşında.
Evet abi, Sait Tünaydın bir bir bin dokuz yüz kırk altı yazıyor.
Ruhuna el Fatiha.
Yine İslamiyet'le karıştırılan bir olaydır bu. İslamiyet'te mezar taşı yoktur. İslamiyet'e göre ölüler gömüldükten bir süre sonra toprakla bütünleşmesi beklenir. Hani bir söz vardır ya, toprak oldu gitti diye. İşte bu İslamiyet'te beklenen bir şeydir. Onun aksine yapılan süslemeler, o mezar taşları, mermerden yapılan şeyler İslamiyet'te uygun değildir. Bu tam aksine bir şaman adetidir. Şamanlar da mezarı mertebesine ve konumuna göre süslemek çok önemlidir. Unutmayın, mezarlıklar İslamiyet'e göre sadece ölümü hatırlamak için vardır.
Su gibi gidin gelin. Hadi çocuklar hadi hadi.
Su gibi git, su gibi gel.
Şamanizme göre doğa çok önemlidir. Su gibi hızlıca git, kolayca git manasına gelen önemli bir davranıştır. Günümüzde hala vardır.
Eda ama daha iyi ayırmışsın.
İşte dahi anlamındaki D daha ayrı yazılır ya. Sen üniversiteyi dershaneye gitmeden kazandın ya. O yüzden.
Nazar çok eski bir inançtır. Her toplumda, her inanışta neredeyse mevcuttur. Fakat nazar boncuğu birazcık farklı. İşte bu şamanizme kadar dayanmakta. Günümüzde yine hala vardır.
Vallahi şeytan kulağına kurşun hocam.
Şamanizme göre eski Türkler bir yabancı ormana girerken kötü ruhları kovalamak amacıyla üç kere tahtaya vururlardı. Bu günümüze birazcık evrilerek gelmiştir. Hani gibi. Eğlencelerde içki tüketmek şaman adetidir. Üstelik dünyanın birçok toplumuna bu yer edinmiştir. Farkında bile olmadan eğlenceyle içki bir aradadır şamanlara göre. Eski Türklerde su içerken kafayı böyle elle desteklemek önemli bir olaydır. Çünkü su içerken aklın bir anda çıkıp gideceğini düşünürlerdi. Aklıma şey geldi. Rakı içerken de buna benzer bir olay yapılmıyor mu sanki?
Bismillah. Sağ ayak, sağ bereketini prokopisini kaçıracaksın dükkanı.
Bir yere girerken sağ ayakla girmezseniz uğursuzluk getireceği inancını hepimiz biliyoruz. İşte bu şaman inancıdır. Aslında biz bunların birçoğuna batıl diyoruz ama şamanizmden gelmektedir. Ölünün kırkının çıkması İslami bir gelenek değildir. Şamanizm geleneğidir. Şamanizme göre ölü bedenden ruh kırk gün sonra ayrılır. kırkıncı günde bir araya gelerek ruh gökyüzüne yükselirken kötü ruhlardan korumak için diğer insanlar o ölüye eşlik ederler. Kırkında toplanmanın manası da budur. Tamamen şamanizm geleneğidir. Türbeye, ağaca, oraya buraya. Ya çaput bağlanır, dilek dilenir. Ama bu şaman inancıdır. Günümüzde ise İslamiyet'e aykırı olmasına rağmen birleştirilip çaput bağlanarak Allah'a dua edilir.
Ölünün arkasından ağıt tutmak iyi bir şey değil denir. Fakat ağıt bizim toplumumuzda çok fazla görülmekte. İslamiyet'e göre haram olan bu davranış şamanizme göre ise bir gelenektir. Ölünün arkasından ağıt yakılır. Cinler, periler ve benzeri yaratıklar ateşin üzerinde yaşadığına inanırlardı. Bu yüzden ateşe su dökülmez. Bu bir şaman geleneğidir. Biz de günümüzde küle su dökmeyiz sanki. Bir benzerlik var yine. Yine biraz evrilerek gelmiş. O zamanlar tabii elektrik yoktu. Gece yine de tırnak kesmek bir olaydı. Fakat bu hoş karşılanmıyordu. Nedeni ise şu, büyülerde tırnak kullanılabilirdi. Ve siz gece tırnak kestiğinizde göremediğiniz bir parça bir yere gittiğinde birisi o parçayı alıp size karşı büyü yapabilirdi. Gece tırnak kesmemenin olayı ise yine bir şaman adetidir ve buradan gelmektedir. Diş çıkaran ailelerin buğday ve nohut aşı gibi şeyler yapıp dağıttığını biliyoruz. Günümüzde hala var. Peki neden olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bu da şaman adeti. Buğday eskiden beridir bereket olarak görülür. Yeni geline de bol bol çocukları olsun diye buğday saçılırdı. Bu bir şaman adetidir, unutmayın. İslamiyet'e göre ölünün arkasından dua veya sureler okumak din dışı olarak görülür. Fakat haram sayılmaz. Dualar diriler içindir. Fakat bu durum yine İslamiyet'le sentezleştirilip birazcık günümüze harmanlaşmış. Yine aslında bu davranış Türk Müslümanları dışında görülmez. Çünkü şaman adetidir. Birçok halı, kilim gibi şeylerde bu figürleri bolca görebiliriz. Günümüzde dahi hala daha bu uygulamalar var. Motif olarak kullanıyoruz. Bunun sebebi o yıllarda bu hayvan figürleri yapıldığında o hayvanların bu figürlerden korkarak kaçacağına inanırlardı. Yani kötülüklerden bu şekilde korunabiliyorlardı. Yine bu bir şaman adetidir.
Merhumu nasıl bilirdiniz? Merhumu nasıl bilirdiniz? Merhumu nasıl bilirdiniz?
Yine Türk Müslümanları dışında çok kullanılmayan bir şeydir. Aslında belki de bunu ilk defa duyuyorsunuz. İslamiyet'te böyle bir uygulama yoktur. Tamamen şamanizmin yine İslamiyet'e yansımasıdır bu. Diğerlerinden farklı olarak din dışı olarak görülmez. Sonuçta helallik istenmektedir. Zorunlu değildir. Bu konu birazcık daha diğerlerinden farklı. Çünkü bunu birçoğumuz bilmiyoruz. Şu anda size bir kopuz çalmak istiyordum fakat koronadan kaynaklı kopuz siparişi veremedim. Ama size kısaca bir önce müziğini dinleteyim. Üstelik en merak ettiğim şekli ağız kopuzu. Şu anda ses geliyor olması lazım. Bu tamamen ağızla çıkarılan bir sestir. Günümüzde ise bunu Türkiye Cumhuriyeti Türkleri değil, diğer Türkler sahiplenmektedir. Bu konuda ise şamanizmden uzak kalmışız.
Hello, my name is Olena Utay. I'm from Republic of Sakha-Yakutia. It's a northern east in Russia.
Bu ağız kopuzu ise ağıtlarda kullanılırdı daha çok. Lütfen siz de bahsetmediğimiz şaman adetlerini yorumlar kısmında belirtin. Kanala abone olarak bize destek olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.